İnanamayacaksınız. Tarkan'cığım sen de gel yanıma. Çünkü senin hastan, senin iyileştirdin, tedavi ettin.
Evet.
Damar sağlığını
Kalp ve boyun damarlarında tıkanıklık vardı.
da sıkıntılar vardı. Alkışlar Nevzat Memişoğlu amcamız için geliyor. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin hocamcığım.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben seni oturtacağım, ayakta tutmayacağım ama bu güzelliği bir görün istedim. Dünya tatlısı. Kaç yaşındasın Nevzat amca?
yetmiş altı. Ne? yetmiş altı.
yetmiş altı yaşında maşallah. Allah daha nice nice uzun ömürler nasip etsin.
Hayırlı ömür versin.
Hayırlı ömür versin.
Tamam.
O kadar da güzel, doyumsuz bir sohbeti var ki içeride. Ee, doyamadık ona. Ona doyamadık. Uzun uzun sohbet etme imkanımız olacak inşallah yine. Şöyle alayım oturtayım seni Nevzat amcacığım. Tarkan Bey'le yollarınız nasıl kesişti?
Efendim, e, yedi sene önce ben yirmi üç senelik kalp damar rahatsız bir kimseyim.
yirmi üç senedik kalp damar rahatsızlığı olan biriydiniz.
Evet, evet. Evet. Yalnız kalp değil, bu boyun damarlarında da.
Boyun damarları.
Evet. Ee, iki bin bir yılında ameliyat oldum. Daha önce, evet.
Kalpten mi? Ha.
Yani daha önce e, seksen dokuz yılında balon yapıldı. iki bin bir yılında ameliyat oldum, bypass oldum. E, aynı yıl hem e, boyun damarlarından da oldum akabinde.
Yani tıkanma sürekli tekrarlıyor, devam ediyordu.
Evet. Efendim, tabii e, bu iş ameliyat olmak bitmiyor yani. Bu tekrarlıyor.
Evet.
Yani içi damarın tıkanmaları devam ediyor. Onu önlemek için yani ilaçlar kullanmayı hiç sevmem. Alerjim var. Pek çok ilaç bana dokunur. Devamlı bir arayış içerisindeydim. E, derken e, bir tavsiye ettiler bana e, Tarkan Bey'in ilaçları için. Gittik, görüştük. iki bin üç yılında.
iki bin üç yılında.
Evet, yedi sene önce.
Bütün bu rahatsızlıklarının tabii hepsinin raporla e, kanıtı var elimizde.
Evet. Ee, onun ilaç damlalarını kullan baş, e, yedi sene kullanıyorum ve çok iyi netice alıyorum. Hatta şimdi son geçen senenin Haziran ayında e, anjiyo raporu var burada.
Orada anjiyo raporunuz da var elinizde.
Evet, evet, evet.
Yani o anjiyo raporlarında en son yaptırmış, e, bütün damarlar tamamen açık,
Bakabilir miyim? Hı hı.
Açık.
herhangi bir sorun yok.
Maşallah.
Halbuki on senede bu işin yani ortalama on sene ömrü var demişlerdi.
Size on sene mi yaşarsınız demişler.
Hayır.
Yok, tekrar tıkanır demişler.
Bu, bu iş tekrar bypass olmak gerekebilir orada gibi.
Ha, tekrar tıkanıklığı. Bypass olmak gerekebilir.
Bu iki bin e,
iki bin dokuz yirmi beş sıfır altı iki bin dokuz tarihli bir rapor.
Haziran
E, Devlet Hastanesi'nin raporu.
yirmi yedi Mayıs Hastanesi efendim.
Evet. E, hastane ismi vermeyelim.
Tamam, tamam.
Efendim. Evet, koroner anjiyografi. İşte açık, açık, açık.
Hem yüzde yüz açık.
Hem de yüzde yüz açık damarlı. Maşallah ya. Maşallah. Bunları kaç yıldır kullanıyor yani Tarkan Hocam?
yedi senedir kullanıyorum.
Şimdi önce e, dört aylık hatta altı aylık bir altı aylık bir kür yapıyor, yapıl, yapılması gerekiyor.
Yedi senedir. Al amcacığım. Al amcacığım.
Bu kürün içerisinde
Bizim e, şu an stüdyomuzda da mevcut bu damlayı
Ben kestirme söyledim yani.
anladım, ben anlatacağım, açıklayacağım onu.
yapacağız burada. Sizlerin de yararlanması için burada bu damlayı yapacağız ve hatta içeceğiz.
Ee, evet.
İçeceğiz.
altı aylık, ikişer aylık dönemler halinde altı ay bir kür yapılması gerekiyor.
Şöyle. Hı.
Bu kürün içerisinde asıl damar açıcı etkiyi gösteren bahsettiğimiz o damlalar. Yani bitkilerin yoğunlaşmış hali. Şimdi onları tek tek e, söylemeyeceğim, özellikle söylemeyeceğim. Çünkü gerçekten hayır, e, bir de piyasada bulunan şeyler değil.
Size özel çünkü. Evet. Bir de size özel yani tabii ki burada bu kadar yılın birikimini hadi açıklayalım.
Kabaca olarak yani karabaş, biberiye, e, limon kabuk yağı gibi. Evet, sadece damlanın yanı, damlanın yanı sıra e, bu vücuttaki bu artık maddelerin atılmasını sağlayan e, bitkiler de var.
Ben de istemem onu. Ama burada yapılacak ve içeceğiz. Hı.
Karabaş otu, e, biberiye, ökse otu, alıç.
Hı hı.
E, bunlar aynı zamanda damarın yapısını kuvvetlendiren, kolesterol düşüren maddeler.
Peki. Şimdi bu damlayı burada hazırlayalım. İsteyenler sizden ulaşıp bunu temin edebilir.
Bahsettiğimiz, bahsettiğimiz damla bu. Bunun içerisinde dört tane bitki özü var. E, her kişinin durumuna göre, yaşına göre, tansiyonu, şekeri neyse ona göre ele alınıyor. Dozları ona göre ayarlanıyor. Ablam biliyorsunuz Doktor Elif Güveloğlu da yine bu konuda çalışmaları var. Yani bir kişiye otuz damlayla yetmiş seksen damla arasında bu oran değişebiliyor.
En az kaç damla mesela?
Diyelim ki şu an mesela bizim e, otuz damla diyelim.
Şimdi ben içeyim ondan.
İçebiliriz tabii, ben de içebilirim, siz de içebilirsiniz.
Tamam. Ben her şeyi denerim zaten böyle. Hemen atla, sala. <laughs> Ama nasıl kaşındım, nasıl kaşındım anlatamam size.
Geçti mi şimdi biraz?
Bir de ben zaten pimpirikli bir kadınım. Böyle bir yerim kaşındı, her tarafımı sardı. Yok anam ne geçmesi.
Buraya şu an mesela otuz beş damla damlattım ben. Yarım çay bardağı, çeyrek çay bardağı su içerisine damlatıyoruz. Onu bir yudumda içiyoruz. Bu damarların iç yüzeyine yapışan, işte yağ, kireç karışımı, damar tıkanıklığına sebep olan, damarların tıkanmasını sağlayan maddeleri çözücü etkiye sahip.
İçeyim mi?
Ayrıca bunların idrarla atılmasını sağlayan bitkiler de onun yanı sıra kullanılıyor.
İçiyorum hocam.
İçebilirsiniz. Tabii tabii.
Küt diye gitmem değil mi hocam?
Hiçbir şey olmaz.
Korkarsanız ben içeyim hanımefendi.
<laughs> Bir yudumda iç, iç.
<laughs> Hakkınızı helal et.
Tek yudumda içiyorsunuz onu.
Güzel de koktu.
Evet.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Aa, tadı da çok güzel.
Evet, tadı güzel. Hı hı.
Şahane. Bu muydu bu damla?
Herhangi bir, evet, hiçbir zararı yok. Hiçbir herhangi bir etkisi yok.
Ben buna hemen el koyayım tabii ki.
Tabii bunu hatta şöyle ayırabiliriz.
Ha, o, biz ayıralım onu.
<laughs> İşte kapağıyla.
Şöyle. Bunu günde her gün içecek miyiz bunu?
Siz mesela şu an hani yoğun bir sonuçta bir rahatsızlığınız yok. Koruyucu olarak kullanmak istiyorsunuz.
Belli mi olur hocam? Ne bileyim, dışı sağlamdır, içi çürüktür, ne bileyim, bilmiyorum ki.
Yani aslında yani otuz beş yaşından sonra herkes de az veya çok, işte ondan sonrakiler için diyorum ben.
<laughs> Ben daha henüz otuz olmadığım için. Evet.
<laughs> Sizin için değil.
Evet. <laughs>
Ee, günde otuz damla bundan içilebilir.
Amca sen içiyorsun hala.
Koruyucu olarak.
Kaç damla içiyorsun sen?
E, duruma göre otuz bir damla elli bir damla arasında diş.
otuz bir ile elli bir damla arasında.
Evet, koruyucu olarak mesela günde bir defa içiyor hala.
Ya iyi ki varsın. Kalp damar sağlık sistemine de kavuşacağız Allah'ın izniyle. Yani bu kadar herkes de var çünkü herkes de size ulaşsınlar e, bu rahatsızlıktan mustarip olanlar. Allah önce Allah sonra da bu hekimliğimizi e, böylesine değerli uzmanlarımızı, çünkü konunun bilimini, ilimini biliyorlar ve hem ablasıyla birlikte Doktor Elif Güveloğlu ile birlikte bütün e, bu oluşumları gerçekleştiriyor sevgili Tarkan Güveloğlu. Her çarşamba ve perşembe de Nur Ertürk'le her sabah da bundan böyle inşallah.
İnşallah.
Neler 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 konuşacağız, paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Tamam. Tamam. Estağfurullah.
İsterseniz kalın programımızda seyircimiz olarak buyurun, misafirimiz olarak.
Te- teşekkür ederim.
E, gitmek mi istiyorsunuz?
Evet.
Peki, alkışlarla Nevzat dedemizi de uğurlayalım. Çok teşekkür ediyorum hacım.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Dualarında beni unutma. Sağ ol, var ol.
İnşallah.
Dualarında beni unutma. Evet, işte ağrısız yataktan kalma, kalkma vakti geldi. Geçiyor bile. Yani şu sorsam böyle yataktan kalktığınızda